Bugün sizin için özel olarak hazırladığımız bu sohbete hoş geldiniz. Elimizdeki materyaller oldukça ilginç. Ee, Varşova Ekonomi ve Beşeri Bilimleri Üniversitesi'nden bir psikoloji öğrencisi Tarık Kaldırım yürütmüş. Projenin adı Aile İletişimi ve Çocuk Gelişimi. Bir sosyal proje bu.
Evet, kulağa ilgi çekici geliyor. Aile iletişimi her zaman önemli bir konu.
Kesinlikle. Peki misyonumuz ne? Şöyle bir bakalım dedik. Bu projenin derinliklerine inelim. Hani aile içindeki sohbetler bir çocuğun gelişimini nasıl etkiliyor? Bunu anlayalım. Bir de şey var, çocuklu ve çocuksuz katılımcıların bu dinamiklere bakışı nasıl farklılaşıyor? Onu ortaya çıkaralım istiyoruz.
Anladım. Yani hem konuyu anlamak hem de farklı bakış açılarını karşılaştırmak. Güzel.
Aynen. Kısacası bu önemli konuya dair hap bilgileri sizin için damıtacağız diyelim. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım tabii aile dinamikleri, yani hepimizin hayatının tam ortasında. Bu tür projelerin de e, özellikle terapistler, danışmanlar, hatta ebeveynler için pratik çıkarımlar sunma potansiyeli oluyor genelde. Bakalım Tarık Kaldırım'ın çalışması bize neler fısıldıyor, neler anlatıyor.
Harika. O zaman ilk sorudan girelim konuya. Bu projenin tam olarak kalbinde yatan amaç neydi? Anladığım kadarıyla sadece akademik bir merak değil bu, ee, bir farkındalık yaratma hedefi de var işin içinde.
Aynen öyle. Kaynaklarda gördüğümüz kadarıyla projenin ana hedefi bir yandan aile bağlarını güçlendirmek, bir yandan da çocukların sadece okul başarısı değil, hani duygusal, sosyal yönden de bütünsel gelişimini desteklemek. Bunun için de yol haritası olarak etkili iletişim becerileri, ebeveynlerin çocuklarına vereceği destek, e, empati gibi konulara odaklanıyor. Yani aslında daha sağlıklı aileler, daha sağlıklı çocuklar gibi bir motto var temelinde.
Peki neden bu kadar kritik bu aile içi iletişim meselesi? Yani bir çocuğun büyümesini, gelişimini bu kadar derinden etkileyen ne tam olarak bu iletişimde?
Aslında cevap şeyde yatıyor, psikolojinin en temel taşlarından birinde. Bağlanma ve sosyal öğrenme dediğimiz olay. Yani bir çocuk dünyaya geldiği andan itibaren etrafını gözlemliyor, özellikle de ailesini model olarak öğreniyor her şeyi. Aile içindeki o konuşma biçimi, e, çocuğun kendini ne kadar güvende hissettiğini, duygularını tanıyıp ifade edebilme becerisini, bir de başkalarının duygularını anlama, yani empati yeteneğini doğrudan etkiliyor. Sağlıklı bir iletişim ortamı çocuğa aslında şu mesajı veriyor: Senin düşüncelerin değerli, senin duyguların önemli ve duyulmaya layık.
Hmm, anladım. Bu mesajla sanırım bir tür kartopu etkisi yaratıyor, değil mi?
Kendini değerli hisseden, duygularını anlayan, anlatabilen bir çocuk e, doğal olarak daha özgüvenli oluyor. Proje kaynaklarında da belirtildiği gibi bu durum problem çözme becerilerini geliştiriyor, sosyal ilişkilerini güçlendiriyor, hatta e, akademik başarısına bile yansıyor.
Evet, evet. Stresle başa çıkma mekanizmaları daha sağlıklı gelişiyor.
Yani özetle aile dediğimiz yer çocuğun hayata karşı ilk ve önemli antrenman sahası gibi bir şey.
Çok güzel bir benzetme oldu bu. Kesinlikle öyle. Peki bu antrenman sahası, yani bu iletişim ortamı kimler için daha kritik? Proje özellikle kimleri odağına almış ve neden acaba?
Kaynaklara baktığımızda projenin genel olarak tüm aileleri ve çocukları hedeflediğini görüyoruz ama e, özellikle ilkokul çağındaki çocuklara bir fokuslanma var. Bu yaş grubu, yani kişiliklerinin, sosyal becerilerinin ve dünyaya bakış açılarının şekillendiği çok hassas bir dönem. Hani temellerin atıldığı zamanlar diyebiliriz.
Bir de günümüzün getirdiği ek bir katman var sanki, değil mi? Teknoloji meselesi. Çocuklar artık çok daha erken yaşta, çok daha fazla dış uyaranla karşı karşıya kalıyorlar. Sosyal medya var, oyunlar var, internet. Bu dijital çağda ailenin o sağlam liman olması, yani yüz yüze kurulan o sıcak ve güvenli iletişimin değeri belki de hiç olmadığı kadar arttı.
Kesinlikle öyle.
Gelecekte karşılaşacakları zorluklarla, işte üniversiteye adaptasyon, iş hayatına atılma gibi başa çıkabilmeleri için bu temel iletişim becerileri gerçekten hayati önem taşıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Proje bu noktada ailelerin karşılaştığı somut zorluklara da değinmiş. Sadece teknoloji değil mesela. Zaman darlığı değil mi? Yoğun iş temposu, koşturmacı içinde kaliteli iletişim kurmak zorlaşabiliyor.
Evet, zaman kısıtlamaları çok önemli bir faktör. Onun yanında e, bazı ebeveynlerin etkili iletişim veya genel ebeveynlik stratejileri konusunda belki bilgi eksikliği yaşaması, farklı kültürel arka planlardan gelen ailelerin iletişim normlarının farklı olması gibi etkenler de var tabii. Proje hatta şey diyor, tek ebeveynli aileler veya özel ihtiyaçları olan, mesela bir sağlık durumu olan çocuklara sahip aileler gibi bazı grupların iletişim konusunda daha bilinçli bir çaba göstermesi gerekebileceğine de dikkat çekiyor.
Hmm. Bu zorlukları sadece söylemekle kalmamışlar, destekleyen bazı veriler de var sanırım kaynaklarda. Mesela teknoloji ve o yoğun programlar yüzünden aile içi yüz yüze iletişimin azaldığına dair akademik çalışmalar varmış.
Evet, o tür çalışmalar var. Mesela Journal of Family Psychology'de iki bin on dokuzda yayınlanan bir makale buna işaret ediyor. Başka çarpıcı veriler de var aslında. Mesela iki bin yirmide yapılan bir araştırmada ebeveynlerin önemli bir bölümünün iş stresi ve zaman darlığı gibi nedenlerle çocuklarıyla iletişimde zorlandığını belirttiği görülmüş. Bu National Parenting Association kaynaklı.
Ciddi oranlar bunlar.
Evet, yine iki bin yirmi birde yapılan bir ebeveynlik güven anketi var, Parenting Confidence Survey diye geçiyor. Orada da birçok ebeveynin bu konuda kendini pek yeterli hissetmediği ve desteğe ihtiyaç duyduğu ortaya çıkmış. Kültürel farklılıkların ebeveynlik yaklaşımlarını nasıl etkilediğini gösteren çalışmalar da var. Bir de tabii tüm bunların çocuğun sosyoduygusal gelişimine ve hatta okul başarısına etkisini vurgulayan araştırmalar da mevcut. Yani projenin ele aldığı konu bayağı sağlam bir zemine oturuyor.
Bu tabloyu gördükten sonra araştırmacıların bu konuyu nasıl ele aldığı daha da ilginç hale geliyor tabii. Yani Tarık Kaldırım bu projeyi nasıl yürütmüş, metodolojisi hakkında neler biliyoruz, nasıl bir yol izlemiş?
Projenin oldukça sistematik ilerlediği anlaşılıyor. İlk olarak işin temelini sağlam atmak için mevcut bilgi birikimini gözden geçirmişler. Yani kapsamlı bir literatür taraması yapılmış. Aile iletişimi ve çocuk gelişimi üzerine yazılmış akademik makaleler, kitaplar, araştırmalar falan incelenmiş. Hedefleri de en az on kaynağı detaylıca incelemekmiş ve bu hedefe ulaşmışlar.
Tamam, yani bilgi tabanı oluşturuldu. Sonra?
Kendi verilerini toplamaya geçmişler sanırım. otuz dokuz soruluk bir soru havuzu oluşturmuşlar. Sonra bu soruları e, istatistiksel analiz programları kullanarak, mesela Jamovi diye bir program adı geçiyor, onunla değerlendirmişler. Bu analiz sonucunda bazı soruları eleyip en anlamlı ve güvenilir olduğunu düşündükleri otuz beş soruyla nihai anketi oluşturmuşlar.
Hmm, eleme de yapmışlar yani.
Evet, anketi de günümüzde oldukça pratik bir yöntem olan Google Forms üzerinden hazırlamışlar.
Peki anketi kimlere, nasıl ulaştırmışlar? Katılımcı hedefi neydi ve o hedefe ulaşabildiler mi?
Anket bağlantısı proje yürütücüsünün kendi sosyal çevresi, aile üyeleri ve sosyal medya platformları aracılığıyla yayılmış. Bu tür projelerde sıkça kullanılan bir yöntem aslında. Hedefleri yüz elli katılımcıya ulaşmakmış ama sonuç oldukça iyi. yüz elli yedi kişiden geri bildirim almayı başarmışlar. Yani hedefi yüzde yüz beş oranında aşmışlar. Bu da konunun ilgi çektiğini veya en azından anketin yayılım stratejisinin işe yaradığını gösteriyor olabilir.
Gayet başarılı o zaman. Peki zamanlama olarak nasıl bir süreç işlemiş? Proje ne kadar sürmüş toplamda?
Kaynaklarda belirtilen takvime göre Mart iki bin yirmi dörtte başlamışlar işe. Literatür taraması ve anketin ilk taslakları falan o zaman. Nisan ayında anket son halini almış, paylaşılmış ve katılımcılar toplanmış. Mayıs ayı toplanan verilerin Jamovi ile analiz edilmesine ayrılmış. Haziran iki bin yirmi dörtte ise tüm bu çalışmaların sonuçlarını içeren sunum hazırlanmış. Yani bahar aylarını kapsayan yaklaşık üç dört aylık yoğun bir çalışma periyodu olmuş diyebiliriz.
Oldukça net ve iyi planlanmış bir süreç gibi duruyor gerçekten. Şimdi gelelim hepimizin en çok merak ettiği yere, bulgular.
Bu anketler sonucunda ne gibi sonuçlar ortaya çıktı? Özellikle o çocuklu ve çocuksuz katılımcıların yanıtları arasındaki farklar ilginç olmalı.
Burası araştırmanın en can alıcı kısmı diyebiliriz. Katılımcıların yanıtları birden beşe kadar bir ölçekle değerlendirilmiş. Şöyle düşünelim, bir, kesinlikle katılıyorum, beş ise kesinlikle katılmıyorum demek gibi. Ancak ortalamaları yorumlarken şuna dikkat etmek lazım. Ortalamanın üçün üzerinde olması genel olarak o ifadeye pek katılmama veya kararsız kalma eğilimini gösteriyor. Yani yüksek skor her zaman daha iyi anlamına gelmeyebilir, ifadenin ne olduğuna bağlı.
Anladım. O zaman spesifik karşılaştırmalara bakalım. İlk olarak sorunları çözmek için işbirliği maddesi var. Burada durum ne?
Fa, burada ilginç bir fark var. Çocuklu katılımcılar, aile üyelerinin sorunları çözmek için işbirliği yaptığı ifadesine çocuksuz katılımcılara göre daha fazla katılmışlar. Çocuklu grubun ortalaması üç nokta elli dört iken çocuksuz grubun ortalaması üç nokta on dokuz. Burada ilginç olan şu aslında, her iki ortalama da üçün üzerinde, yani aslında iki grupta bu ifadeye kesinlikle katılıyorum demiyor tam olarak ama e, çocuklu katılımcılar işbirliği yapıldığına dair inanç konusunda biraz daha olumlu taraftalar sanki.
Belki de çocuk yetiştirmenin getirdiği o ortak sorumluluklar işbirliği algısını artırıyor olabilir mi?
Olabilir, mantıklı bir yorum. Peki ya fikirlere değer verme ve saygı gösterme? Burada durum tersine mi dönüyor acaba?
Evet, kaynaklar öyle diyor sanki.
Aynen öyle. Bu maddede ise çocuksuz katılımcılar, ailede herkesin fikirlerine değer verildiği ve saygı duyulduğu ifadesine biraz daha fazla katılmış. Onların ortalaması üç nokta otuz beş, çocuklu katılımcıların ortalaması ise üç nokta sıfır beş. Yani çocuksuz katılımcılar kendi aile ortamlarında fikirlerinin sanki biraz daha fazla dikkate alındığını hissetmişler gibi. Belki de hani çocuklu ailelerde pratik kaygılar veya zaman baskısı her bireyin fikrine aynı özeni göstermeyi zorlaştırıyor olabilir mi, ne dersin?
Olabilir tabii. Mantıklı geliyor kulağa. Peki güven faktörü? Aileye duyulan güven konusunda bir fark var mı? Orada durum nasıl?
Güven konusunda ibre yine çocuklu katılımcılardan yana dönüyor. Ailelerine daha yüksek düzeyde güvendiklerini belirtmişler onlar. Ortalamaları üç nokta kırk iki, çocuksuz katılımcıların ortalaması ise üç nokta on sekiz. Ancak burada çok önemli bir detay var, atlamayalım. Kaynaklar her iki grupta da standart sapmaların yüksek olduğunu belirtiyor. Bu biraz teknik bir terim ama basitçe şu anlama geliyor. Grup içindeki cevaplar çok çeşitli.
Yani.
Yani çocuklular daha çok güveniyor desek de bu herkes için geçerli değil. Grupta çok güvenen de var, az güvenen de. Aynı durum çocuksuzlar için de geçerli. Dolayısıyla genelleme yaparken biraz dikkatli olmak lazım bu konuda.
Anladım. Yani ortalamalar bir eğilimi gösterse de bireysel deneyimler çok farklılaşabiliyor. Çok önemli bir nokta bu.
Peki birlikte çözüm bulma eğilimi nasıl? Bu işbirliğine benziyor ama belki farklı bir nüansı vardır.
Evet, benziyor ama sanki biraz daha aktif bir eylemi ifade ediyor gibi. Burada da çocuklu katılımcılar daha olumlu bir resim çizmiş. Ailelerinin sorunlar karşısında birlikte çözüm arama eğiliminde daha sık katılmışlar. Ortalamaları üç virgül yirmi yedi, çocuksuz katılımcıların ortalaması ise iki virgül yetmiş üç. Bayağı belirgin şekilde daha düşük. Yani bu ifadeye pek katılmamışlar aslında. Aradaki fark burada oldukça net. Belki de çocuklu ailelerdeki o ortak hedefler, hani çocuğun iyiliği gibi, bu birlikte hareket etme güdüsünü tetikliyor olabilir.
Olabilir. Geldik kritik bir başka maddeye. Karar alma süreci. Ailede son sözü kim söylüyor? Kararlar nasıl alınıyor? Bu konuda gözlemler nasıl?
İşte burası, başta konuştuğumuz o işbirliği konusuyla ilginç bir tezat oluşturabilecek bir bulgu sunuyor bize. Çocuklu katılımcılar, ailede kararların genellikle tek bir kişi tarafından alındığını ifade eden cümleye çocuksuz katılımcılara göre daha fazla katılmışlar. Çocuklu grubun ortalaması iki nokta doksan sekiz, çocuksuzlarınki iki nokta elli sekiz. Hatırlayalım, düşük ortalama burada katılıyorum anlamına daha yakın. Yani çocuklu ailelerde hem birlikte çözüm arıyoruz algısı daha yüksek çıkmış, hem de genellikle bir kişi karar veriyor gözlemi daha yaygın.
Hmm, bu gerçekten ilginç. Hem işbirliği var gibi hem de merkezi bir karar alma var gibi.
Aynen. İşte bu nokta gerçekten üzerinde düşünmeye değer. İki grubun görüşleri genel olarak benzeşse de bu tür kilit alanlarda önemli farklılıklar var. Çocuklu katılımcılar daha fazla güven ve birlikte sorun çözme eğilimi bildirirken, aynı zamanda karar mekanizmasının daha merkeziyetçi olduğunu da gözlemliyorlar. Bu ilk bakışta çelişkili gibi duran durum, aile dinamiğinin çocuklarla birlikte nasıl daha karmaşık ve katmanlı hale geldiğini gösteriyor olabilir bize.
Gerçekten de üzerinde durulması gereken bir dinamik. Peki bu projenin amacı sadece bu fotoğrafı çekmek miydi? Yoksa bir değişim yaratma hedefi de taşıyor muydu? Yani bu bulgular ışığında ne gibi olumlu etkiler bekleniyordu, ne umuluyordu?
Projenin hedefleri oldukça iddialı aslında ve kesinlikle olumlu yönde bir etki yaratmayı amaçlıyor. Kaynaklarda belirtilen beklenen etkilere baktığımızda şunları görüyoruz. Aile bağlarının güçlenmesi, çocukların bilişsel, duygusal ve sosyal gelişiminin tam anlamıyla desteklenmesi, akademik başarılarının artmasına katkı, ebeveynlerin kendi iletişim ve ebeveynlik becerilerini geliştirmesi, farklı kültürel kökenlerden gelen ailelere karşı daha duyarlı ve kapsayıcı bir yaklaşımın teşvik edilmesi, Hatta genel toplum refahına katkı ve ailelerin zorluklar karşısında daha dirençli hale gelmesi gibi. Oldukça kapsamlı bir iyileşme vizyonu çizilmiş diyebiliriz.
Bayağı geniş bir yelpaze. Projenin psikolojik dayanaklarına da değinilmişti sanırım. Bu çalışmayı psikoloji bilimi açısından nasıl bir yere oturtabiliriz? Ne gibi temellere dayanıyor?
Psikolojik açıdan baktığımızda bu proje aslında kişiler arası ilişkiler, etkili iletişim teknikleri, empati gelişimi gibi çok temel ve evrensel psikolojik prensipler üzerine inşa edilmiş bir çalışma. Aile sisteminin işleyişini ve bunun çocuk gelişimi üzerindeki etkilerini anlamayı ve iyileştirmeyi hedefleyen, e, bütüncül bir bakış açısıyla tasarlanmış bir farkındalık çalışması diyebiliriz buna.
Hatta proje planlanırken kişilik özelliklerinin bu denklemi nasıl etkileyebileceği üzerine de kafa yorulmuş sanırım, değil mi? Bazı hipotezler falan kurulmuş.
Evet evet, bu da projenin derinliğini gösteren güzel bir detay bence. Planlama aşamasında örneğin dışa dönüklük, sorumluluk sahibi olma veya yüksek empati gibi kişilik özelliklerinin aile içindeki iletişimi olumlu yönde etkileyebileceği düşünülmüş. Tam tersi, belki içe kapanıklık, dürtüsellik veya düşük empati gibi özelliklerin iletişimi zorlaştırabileceği öngörülmüş. Bir diğer olasılık olarak da kişilik özelliklerinden bağımsız olarak motivasyon seviyesi, stres faktörleri veya genel yaşam koşulları gibi dış etkenlerin iletişim kalitesinde daha belirleyici olabileceği hipotezi de göz önünde bulundurulmuş. Yani sadece davranışlara değil, altta yatan psikolojik mekanizmalara da dokunma niyeti olduğu anlaşılıyor projenin.
Çok kapsamlı düşünülmüş gerçekten. Tüm bu detaylı analiz için çok teşekkürler. Bu incelemeden sizin için ve tabii dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana dersler neler oldu? Benim aklımda kalan en net şey, aile içi iletişimin gücü ve çocuk gelişimindeki o kritik rolü oldu bir kez daha. Ayrıca Tarık Kaldırım'ın projesi sayesinde çocuklu ve çocuksuz bireylerin aile dinamiklerine bakış açılarındaki o nüanslı ama önemli farkları görmek de ufuk açıcıydı. Özellikle güven, işbirliği ve karar alma mekanizmalarındaki o ilginç denge meselesi.
Evet.
Projenin sadece tespit etmekle kalmayıp olumlu değişime hedeflemesi de bence takdire şayan.
Kesinlikle katılıyorum. Ve belki de bitirirken şu düşünceyi dinleyicilerimizin zihninde bırakabiliriz. Bulgulardaki o ilginç noktaya tekrar dönelim mi? Çocuklu aileler hem sorunları çözmede daha işbirlikçi olduklarını hissettiklerini hem de kararların genellikle tek bir otorite tarafından alındığını belirtiyorlardı.
Evet, o çelişki gibi duran nokta.
Aynen.
Bu durum bize ne anlatıyor olabilir? Çocuklar denkleme girdiğinde işbirliğinin doğasıyla otoritenin kullanımı arasındaki o hassas denge nasıl yeniden şekilleniyor acaba? Yani birlikte sorun çözmek ile nihai kararı bir kişinin vermesi pratikte nasıl bir arada var olabiliyor ve bu durum aile üyeleri tarafından nasıl deneyimleniyor? İşte bu üzerine biraz daha kafa yormaya değer oldukça düşündürücü bir soru bence.